Yaşım altmış beş altmış altı. Bir, bir buçuk sene gibi emekli bir süre kaldı. E malum insan yaşlandıkça özellikle mafsallarında ağrılar, birçok yerinde ağrı sızı duyuyor. Bir termal sağlık merkezi arayışına girdim. Birçok yeri gezdim ve kararı burada kıldım. Ve buradan yaz döneminde bir on beş günlük devre mülk aldım. Çocuklarımla, torunlarımla geldik. Çok hoşumuza gitti. İkinci dönem geldiğimizde dedik mutlaka burada bir de kışın da almamız gerekiyor. Ve bir kış döneminde de devre mülk aldık. Çok mutluyuz. Efendim çok faydasını gördük. Özellikle kızım mafsal ağrılarından çok şikayetçiydi. Geçti. İşte bir günlük buraya geldik. O fırsatı dahi kaçırmadı. Sırf buranın termal tesislerinden, sağlık merkezinden faydalanabilmek için çok da mutluyuz.